Değerli arkadaşlar, hayatımızı güzelleştiren en temel unsurlardan bir tanesi ise edebiyattır. Edebiyatı en güzel taraflardan bir tanesi de edebiyatı yaygınlaştıran noktalardan birisi ise edebiyat dergilerdir. Bir edebiyat dergimiz var. 14 yıldır çıkan, Türk edebiyatına damga vurmuş, Türk edebiyatına yol açmış Mehmet Ali Bulut asıl desteğiyle yönetiminde, yine Sadık YALSIZUÇANLAR, Mustafa AYDOĞAN, Ali Sali ve farklı arkadaşlarla birlikte genel yayın yönetmeniydi. Arif Ay Üstad yıllarca genel yayın yönetmeni yaptı. Muhteşem bir dergi. Edebiyatla ilgilenen herkese tavsiye ediyorum ki bu ayki Edebiyat Ortamı dergisinin muhteşem bir hediyesi var. Her sene bunu yapıyorlar arkadaşlar. Edebiyat Ortamı Şiir Yıllığı 2021. Arkadaşlar, bu şiir yıllığı yıllardır Türkiye Yazarlar Birliği'nde kültür sanat yıllığıyla ilgilendiğim için bunu biliyorum. Bir yıllık çıkartmak çok kolay değil. Hele hele, hele hele edebiyat camiasında başlı başına bir alan. Şiir yıllığı ise Ali Sali, Sadık YALSIZUÇANLAR Ali Sali'nin önderliğinde çıktı. Ve edebiyat ortamının bütün çalışanların desteğinin hepsinin ciddi bir emeği var burada. Muhteşem bir yıllık oldu. Peki ne var burada? Sadece o yıl Edebiyat Ortamı dergisinde çıkmış şiirler değil. Farklı dergilerde çıkmış. Önce şiir poetikası, şiir hakkında yazılmış yazılar, şiir değerlendirmeleri, edebiyat dergileri, edebiyat dergilerinin içerisinde şiir bölümleri ve arkadaşlar yine Türkiye'de değişik edebiyat dergilerinde çıkmış, yayınlanmaya, yıllığa değer bulunmuş 200 küsür sayfa sadece şiir kısmı var arkadaşlar. 400 küsür sayfalık bir kitap. Poetika, dergi değerlendirmeleri, edebiyat değerlendirmeleri ve şiirlerin olduğu muhteşem bir yıllık olmuş. Ben yürekten kutluyorum. Bu arada şiirle ilgilenen, şiir yazan herkesin özellikle zaten bir edebiyat ortamını takip etmesini tavsiye ediyorum. Ama bu sayısını asla kaçırmamasını, geçmiş sayılara da öyle. O kadar muhteşem bir sıralama var ki dönem dönem bakıyorum. Şiir Atölyesi'nde Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Şiir Atölyesi'ndeki öğrencilerimize de, yazarlık atölyesindeki diğer öğrencilere de ısrarla tavsiye ettim. Bir şekilde bunlara ulaşın arkadaşlar. Muhteşem bir kitap. Yürekten kutluyorum. Edebiyatsız, kültürsüz, sanatsız, estetiksiz, üretimsiz, sporsuz bir hayat yaşanmaya değmez. Kitabınız ve okumalarınız bol olsun diyoruz arkadaşlar.